Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Maşa ile koca ayıyı korkutacağım. Hem nasıl korkutacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, burada korkunç bir maskem var ve ben onu takacağım. Bakalım Maşa ve koca ayı ne tepki verecek? Çok merak ediyorum. Şimdi hemen maskeyi takıyorum arkadaşlar. Çok korkunç oldum değil mi arkadaşlar? Bakalım birazdan Maşa ile koca ayı gelecek buraya. Ne yapacaklar? Niloya'dan hiç ses çıkmıyor koca ayı. Ne yapıyor acaba?
Bilmem ki Maşa. Gidip baksak mı acaba?
Olur koca ayı. Gidelim bakalım. Merak ettim açıkçası. Hiç sesi soluğu çıkmıyor. Dışarıya da çıkmadı. Bakalım evin içine girelim. Ne yapıyor? Aa, aa, İnanmıyorum. Bu ne? Ne olmuş? Bu kim? Kaç. Koca ayı kaç, çabuk kaçmalısın hemen buradan. Aa, korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Koca ayı ne? Koca ayı o neydi öyle? Çok korkuyorum. Ay ben bakamayacağım galiba koca ayı. Sen baksana neydi o evin içindeki? Odanın içinde ne vardı koca ayı? Çok korkuyorum.
Maşa korkma. Ben şimdi bakıp geliyorum hemen. Sen buradan sakın ayrılma, tamam mı?
Tamam koca ayı ama çok dikkat et, tamam mı?
Abartıyorsun Maşa ya. Yanlış bir şey görmüşsündür. Hayal gücün mü gelişti, ne yaptı? Allah Allah. Ben şimdi bakıp geliyorum. Sen buradan ayrılma sakın.
Çabuk gel koca ayı. Çok korkuyorum.
Oo, bu ne?
<laughs> Korkma koca ayı. Ben Niloya. Maşa'ya şaka yapmak istedim.
Nasıl bir şaka? Niloya, ben bile korktum.
Korkma korkma koca ayı, benim Niloya. Maşa nerede?
Maşa korkusundan mutfağa saklandı Niloya.
Birlikte gidip korkutalım mı Maşa'yı, kocayı? Ne diyorsun?
Bir daha korkutmaya gerek yok ki. Korktu zaten. Baksana mutfakta bekliyor. Sesi bile çıkmıyor. Bence Niloya maskeni çıkarmalısın. Ben Maşa'yı çağırmaya gidiyorum.
Ya azıcık korkutsaydık ne olacak ki sanki?
Olmaz Niloya. Ben bu kötülüğü yapamam arkadaşıma.
Peki koca ayı, çıkartıyorum maskemi. İşte çıkarttım.
Maşa, kalk Maşa. Korkacak hiçbir şey yok. İçerideki maskeli Niloya'ymış. Bizi korkutmak istemiş. Ama ben anladım onun Niloya olduğunu. Daha korkutmak istedi seni ama ben izin vermedim.
Çok korktum ama çok korktum. Neden böyle kötülük yaptı ki bana?
Oyun oynamak istemiş Maşa. Hadi gel gidelim Niloya'nın yanına.
Ben soracağım ona. Bana şaka yapmak neymiş? Göstereceğim ona. <laughs> Maşa, nasıl korkuttum ama seni? İnanmıyorum sana Niloya. Beni neden korkuttun? Ben sana ne yaptım ki sen beni korkutuyorsun? Konuşmuyorum seninle, küstüm. Neden küsüyorsun Maşa? Alt tarafı şaka yaptım. Maske. Sanki ne? Niye bu kadar büyüttün ki anlamadım. Nasıl alt tarafı bir maske? Nasıl bir maskeydi o ya? Nerede o maske? İşte burada Maşa. Bak, maske, bildiğin maske. Neden korkuyorsun ki? Niloya aslında çok da korkunç değilmiş. Ben zaten korkmadım ki. Şaka yaptım. O yüzden değil mi? Koşarak kaçtım mutfağa. Çok komiksin Maşa. Gerçekten korkmadım Niloya. Sadece gülmek için saklandım, kaçtım. İyi peki, öyle olsun Maşa. Arkadaşlar, biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.